Üçüncü maçtan hepinize merhaba arkadaşlar. Final maçının son maçına hoş geldiniz. İlk maçı Pavyon takımı kazandı. İkinci Crew takımı kazandı ve her şey bu maça kaldı. İki takım da seçimlerini yapmış bir vaziyette. Şu an için oyuna bağlanmayı bekliyor. Mavi takım, pardon kırmızı takım iki şampiyonu henüz seçmemiş. Onları bekliyoruz. Bu sefer kırmızı takım, Pavyon takımı kırmızı tarafta, DestroyerCrew takımı mavi tarafta olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz. Final maçını kim kazanacak? Her şeyin üçüncü maça bağlı olması çok iyi olmuş. Mükemmel bir maç bizi bekliyor. Evet, şampiyon seçimlerine bir kez daha bakalım. Herhangi bir farklı bir şampiyon var mı? Evet, DestroyerCrew takımının yine Thane aldığını görüyoruz. İlk maç aldıkları şampiyonun yerine Thane'i tercih ettiler. Kırmızı takım ise, yani pavyon takımı aynı şampiyonları alarak maça çıkıyor. Bu maç bakalım nasıl olacak. Sihirdar büyülerine bakalım, bir de herhangi bir değişiklik var mı? Hayır. Gerçekten çok güzel maçlar geçiyor. Takım savaşları belli. Çok ufak bir aralık verdikleri anda bile iki takım da kaderine sanki maruz bırakılmış gibi teslim oluyordu. Fakat bu maçta teslim olma gibi bir şey olamaz. Olursa çünkü kazanan takım finalin, oyunun şampiyonu olacak. İlk eşya dizilimine bakacak olursak yine ormancı itemleri alınmış. Kazanan takım ödülün de sahibi olacak arkadaşlar. Ödül takımdaki oyuncu başına seksen liralık ininal kart ver, ininal kart veriyor. Toplamda dört yüz liralık ödül dağıtıyor ve ayın şampiyonuna, puan tablosundaki şampiyonuna Os- Galatasaray Osmanlıspor maçına ücretsiz bilet verdi. Hediye bilet verdi. Bu arada mavi takım kırmızı takımın ormanına bir baskıda bulundu. Kırmızı takım oyuncuları hiç tereddüt etmeden geri çekildi. Evet, kırmızı takımın ormancısı da mavi takımın hemen güçlendirmesine aynı şekilde gitmeye çalışıyor. Fakat bu gözükecek mi? İlmi oraya yönelecek mi? Bakalım. Evet, gidiyor. Crash de üst koridordan geliyor. Nakroth şu an için sıkışabilir. Fakat çevikliğiyle kaçacağını umuyoruz.
Oyunun ilk kanını görecek miyiz yoksa? Hayır. Nakrot kaçmayı başardı. Bu arada orta koridorda yakalanan bir oyuncu var. Hiç tereddüt etmeden Ilmia flash'ını kullanarak aradan çıkmayı başardı. Işınlanını kullanarak kaçtı. Alt koridorda ikiye iki bir değişim var bu sefer. Kırmızı takım nişancısını üst koridora göndermiş. Alt koridorda pek hasar kabiliyeti kalmamış ama. Pardon. Ee, buna karşı Violet onları rahat bir şekilde dürtebilir. Orta koridorda Nakrot bu arada bir baskın denemesi için çalıda bekliyor. İlmiyor da hemen yanında. Nakrot eğer yakalarsa rakibi, rakibini bir ilk kan denemesi görebiliriz derken geri döndüler. Bu arada ha, içeri girdi. Çalmayı denedi. Çaldı mı tam emin değilim. Çalamadı büyük ihtimalle. Onu siz görmüşsünüzdür.
You and me repeat this
Hayır, çalamamış. Mavi takımın ormancı Nakrot oyuncusunda kalmış. Evet, şimdi gördük. Bu arada ilk kan hala dökülmedi. Ejderha da doğdu.
kryptonite desire set
Alt koridorda Violet kasılmaya çalışıyor orman yaratıklarıyla. Bu arada mavi takım oyuncuları hiç vakit kaybetmeden direkt ejderhaya girdiler. Fakat bu riskli bir giriş. Kırmızı takım oyuncuları toplanmaya başladı. Şu an beşe beş bir toplanma var. Bir takım savaşı görebiliriz. Bunu hiç riske atmayan, ejderhayı kesin isteyen mavi takımda Crash oyuncusu kullandı. Bu arada alt koridorda bir Nakrot düştü. Canlar çok az mavi takımda fakat kırmızı takımın iki oyuncusu düştü. Oyunun ilk iki skoru geldi. İlmiye Nakrot'u düşürerek ilk kanı almayı başardı. Ardından onu takip eden Chagnar düştü. Bu arada Tao ultisi var mı? Hayır, yok. Ultisi olsaydı oradan iki kişiyi düşürme ihtimali vardı. Mavi takım ejderhayı ve iki skoru alarak aradaki altın farkını iki bine kadar çıkarttı. İlk kuleyi de alırlarsa iyice altın farkını açacaklar. Hayır, alamadılar. Evet.
with crimson secrets, hidden bliss still don't stop
Bir anda gelişti her şey. Hiç yani buna zaman kaybı denilemez. Her şey aniden oluyor. Bunun dışında o üst koridorda bu arada Nakrot mavi takımda yakalanıyordu fakat kaçtı. Bu arada seviye farkı bariz belli. Mavi takımdaki Nakrot yedinci seviyeyken kırm-, kırmızı takımdaki beşinci seviye.
me repeat this bittersweet
Teçhizatlara bakalım oyun durgun bir hale gelmişken. Mavi takımdaki ormancı ilk itemini tamamlamış. Violet kritik teçhizatını almış. Onun dışında Ilmia ilk teçhizatını tamamlamış mavi takımda. Kırmızı takımda henüz sadece ormancı bir item tamamlamış. Bu arada yakalayıp ormancılar birbirini dürtüyor. Takip etmediler. Riskli deneyimlere girmiyorlar.
Bu arada mid oyuncular arasında bir seviye farkı bariz belli. yediye beş. yediye altı oldu. Alt koridorda bu arada Violet, daha doğrusu Tane oyuncusu Çaknar'la bir dürtüldü fakat iki tankın dürtülmesi pek de bir şey değiştirmiyor. Bu arada Nakrot geldi. üçe iki bir değişim var. Kırmızı takım oyuncuları direkt toplanıyor. Mavi takımın Crash oyuncusu topta. Bu yüzden bir şey yapab-, yapamayabilir. Ejderha doğdu. Kırmızı takım bu ejderhayı vermek istemeyecek. Fakat Edu çok önde. Tek başına giriyor dört oyuncu arasında. Diğer oyunculara yardım istiyor. Ma-, Mavi takımın İlmiyos'undan mükemmel bir ulti. Violet ilk kanı döktü. İlk öldürmeyi başardı. Pardon. Takip ediyorlar. Kırmızı takımın nişancısı düştü. Crash büyük ihtimalle kaçacaktır. Bu arada Nakrot oyuncuları birbirini, birbirini yokluyor. Nakrot içeri girip çalmayı deneyecek. Çalamadı. Ve üstüne üstlük yakalanacak mı? Evet. Kırmızı takımın dört oyuncusu da düştü. Aradaki skor farkı ikiden yedi sıfıra çıktı. Kırmızı takım hatta bir ace altı diyebiliriz. Ma- Pardon, mavi takım katliam yaptı diyebiliriz. Oyunun ilk kulesini de hiç beklemeden aldılar. Ve aradaki altın farkı beş bine kadar, altı bine kadar çıktı. İkinci kuleyi de hanesine yazdı mavi takım. Hiç vakit kaybetmiyorlar. Üst koridor kulesini alıp üçüncü kuleyi alacaklar. Bu arada alt koridorda yakalanan bir Violet mi var? Evet, Tane oyuncusu çok önde. Canı da azalmış. Fakat yanında Violet olduğu için rahat bir şekilde geri çekildi. Kırmızı takımın ormancısı mavi takımın ormanına girdi. Riskli denemeler yapıyor şu an için. Bu arada evet, tamam. Evet, bir baron denemesi var. Çok erken safhada bu baron denemesi çıktığı an deniyorlar. Mavi takım bunu alırsa çok büyük bir üstünlüğe sahip olacak. Evet, aldılar. Karanlık yaratık katledildi gerçekten. Evet, kırmızı takımın ormancısı bir kez daha düştü. Skor sekiz sıfıra çıktı. Aradaki altın farkı da sekiz bine kadar neredeyse çıktı. Bunun dışında mavi takım güçlendirme ile birlikte muazzam bir güce sahip olduğu için ilerliyor. Violet'tan muazzam bir hasar. Hala ilerliyorlar. Adamların kristaline kadar yaklaştılar. Şu an için takım savaşı devam ediyor. Crash ultisini kullandı ölmeden önce. Mavi takımda bir oyuncu düşerken kırmızı takım iki oyuncusunu kaybetti. Kırmızı takım da ilk kanını dökmüş oldu bu oyunda. Evet, oyun hala devam ediyor. Kırmızı takımda Crash oyuncusu düştü. Nakrot içeri girerek ultisini kullandı. İlmiyor hasar vermeye çalıştı fakat yeterli hasara sahip değil. İki takım oyuncuları da geriye çekiliyor. Bu arada ejderha doğdu. Mavi takım ejderhayı alıp aradaki altın farkını iyice açacaktır. Hiçbir risk yok şu an için. Kırmızı takımın ormancısı yaklaşıyor. O bir risk oluşturabilir fakat denemek bile istemedi bu sefer. Hemen teçhizatlara bir bakalım, bir şey olmazsa.
Takım savaşı olmazsa. Fakat Nakrot oyuncusu çok agresif oynuyor mavi takımda. Hatta kırmızı takım oyuncusunu düşürerek aradan çıkmayı bile başardı. Şu an için bir takım savaşı göreceğiz. Crash mükemmel bir ulti kullandı. Üstüne Ilmi ultisi mavi takımdan. Kırmızı takım geri çekilmek zorunda. dörde iki bir değişim var. Violet çok önde, canı da çok az. Kaçmayı başaracak mı? Evet, kaçtı. Mavi takımda orman, ormancı oyuncusu düştü. Kırmızı takım şu an için iki üç yakaladı. Rahat bir şekilde alabilirler derken Violet geri geldi ve İlmiye çok güzel aradan karşı takım mid oyuncusunu düşürdü. dörde üç bir takım savaşı var şu an için. Kırmızı takım oyuncularının canı çok az, geri çekilmek zorundalar. Bu arada kulelerini kaybedecekler. Evet. Kırmızı takım oyunda hiçbir kule alamamışken mavi takım beşinci kulesini de aldı. Bu arada bir takım savaşı yine başladı. Kırmızı takım bu sefer daha çok ilerlemeye başladı. Çünkü mavi takım oyuncularının canı az. Fakat yine düşen oyuncu kırmızı takımdan oluyor. Mavi takımdan sadece Violet düştü. Kırmızı takımdan iki oyuncu düştü. Mükemmel bir ulti Crash'ten tam ucundan tutturdu. Üstüne üstlük skoru da almayı başardı. İlmiye bir ulti denemesi yaptı fakat hasarı yetmedi. Crash Kristal'e rağmen giriyor. Tao bu arada canı çok az. Kuleden aldığı hasarla ölecektir. Evet, kırmızı takımın dört oyuncusu da öldü. Mavi takım bu zaferi alarak bu haftanın şampiyonu olacak ki konuşamadım. Yoruldum. <laughs> Kusura bakmayın. Aradaki altın farkı da on üç bine kadar çıkmış. Skorda on altıya dört. Kırmızı takımın dört katı kadar bir skor farkı var. Oyunun, maçın en iyi oyuncusu kırmızı mavi takımdaki İlmiya, kırmızı takımda da Crash seçilmiş. İki takımı da tekrar te- tebrik ediyoruz. Takımların isimleri: mavi takım DestroyerCrew, kırmızı takım Pavyon. DestroyerCrew bu haftanın da şampiyon oldu. Eğer üç maçtan oynandıysa arkadaşlar, bir maç var mı daha, ben video gelmezse anlarsınız zaten. İki takımı da tekrar tebrik ederim. Teçhizatlara buradan bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chumida mi ke usta hey. Na na na.